Merhaba sevgili kardeşim, hoş geldin. Amerika'da bir zamanlar siyahiler için güvenli yolculuk rehberi vardı. Şimdi telefon rehberi var, otel rehberi var. Hatta biliyorsunuz otostopçunun galaksi rehberi bile var. Peki neden taraftarı kandırma rehberi olmasın? Bugün size daha doğrusu futbol kulübü, başkan, yönetici, teknik direktör veya futbolcular için yeni bir hizmet sunacağım. Taraftarı kandırma rehberi hizmetini sunacağım. Bu videoyla tecrübesiz yöneticilere belki bir nebze olsun yardımım dokunur diye düşünüyorum. Ama belki de bu videoyu izleyen taraftarlar artık kandırılmamayı öğrenir. bir. Muhakkak hayali bir düşman edinin. Bulunduğunuz ülkenin federasyonunu düşman edinmenizi öneririm. Bu elinizi bir defa rahatlatacaktır. İşinizi kolaylaştıracaktır. Çünkü bu sayede o federasyona bağlı kurumları da otomatik olarak düşman edinmiş olursunuz. Hani işte hakem, Merkez Hakem Kurulu, Merkezi Hakem Kurulu, ceza kurullarını otomatik olarak düşman sınıfına sokarsınız ve bu sayede eliniz bir defa kuvvetlenmiş olur. Takıma transfer yaptınız. Çok para verdiniz ama işe yaramadı. Hatta çok fazla transfer yaptınız ve bir türlü tutmadı. Takım bir türlü istediğiniz sonuçları almıyor. Hemen yenilgi veya kötü oyun sonrasında kameraların, kameraların karşısına çıkın ve adalet istiyoruz diye bağırın. Hakemler bizi doğuruyor, hakkımız olan penaltı verilmedi, o pozisyon offside değil miydi? Hatta V A R sistemindeki yanlışlığı, e, yayıncı kuruluşun sizi sevmediğini, bu tip şeylerin hepsini söyleyin. Merak etmeyin, sizden kuvvet alan teknik direktörünüz ve futbolcularınız zaten sizi destekleyecektir. O konuda rahat olun. Bu onların da işine gelecektir. Çünkü zaten paralarını alıyorlar. Hani kötü sonuç aldıklarında da suçu kendilerinde bulmayıp başkalarında bulunması onların da işine gelecektir. iki. Eskiden sosyal medya yokken çok zordu. Kalemini, fikrini satan gazeteci bulmak için çok uğraş verilirdi. Hatta mecburen işi bilmeyen kişiler araya girer, birilerini bir şekilde ikna eder ve e, işi bilmeyen kişileri kendi adamı yapmak için yükseltmek zorunda kalınırdı. Bu da gerçekten çok uzun ve meşakkatli bir işti. Artık sosyal medya sayesinde herkes söz sahibi oldu. üç beş kuruş Bir forma, belki bir iki tane birlikte fotoğraf veya telefonlarına çıkabilirsiniz. O kişilerin telefonlarına çıkabilirsiniz. Birkaç güzel sözle bu kişileri muhakkak arkanıza alın. Sosyal medyayı arkanıza alın. Bunun en önemli etkisi, hani ilk maddede anlatmıştım ya, hayali düşman tezinizi sağlamlaştıracaktır. Bu kişilerin genelde bilgisi olmadığı için fikirleri çoktur. Önemli olan sizi desteklemeleri ama unutmayın, bakın bu çok önemli. Unutmayın, onları fazla büyütmeyin. Çünkü fazla güçlü olduklarında size de karşı gelebilirler. Arada bir laf edin ama kuytuda muhakkak şefkat gösterin. üç. Transfer olmazsa olmaz. Bakın bu işin olmazsa olmazı transferdir. Alın, doldurun takımı, işe yaraması önemli değil. Borca girin, kulüp tamamen borç içerisinde olsun. Zaten siz ödemeyeceksiniz ki. Eski yıldızlara veya menajerlerin size getirdiği kişilere bonservisi yok diyerek imza attırın, imza parası verin. Sizin paranız olmadığı için merak etmeyin, harcarken çok rahat olabilirsiniz. Hiç, hiç sorun yok. Hani belki diyelim ki kendi cebinizden bir miktar para vermek zorunda kaldınız. Onu da dert edinmeyin. Çünkü verdiğiniz parayı T L olarak verirsiniz, döviz olarak geri alırsınız. Hatta bir sır vereyim mi? Faiziyle geri alabileceksiniz. Yani o yüzden gönlünüz rahat olsun. Ama baktınız, transfer yaptınız ama yine de işler kötü gidiyor. Hemen teknik direktörü değiştirin. İlk işiniz hemen teknik direktörü değiştirin. Baktınız işler hala kötü mü gidiyor? Hemen birinci maddeye geri dönün. Başlayın bağırmaya. Bizi şampiyon yapmak istemiyorlar, önümüzü kesiyorlar diye feryadı figan edin. Bu arada ikinci maddede olan hani sosyal medya arkanızda olacak ya, oradaki adamlarınız muhakkak size destek verecektir. dört. Eğer yönetime büyük vaatlerle geldiyseniz ileriye dönük yanlışlarınızı kapatmak ve önlem almak için eski yönetimi muhakkak suçlayın. Mesela yanan eve girmiş olun. Yanan eve muhakkak girin. Teknik direktörünüz eski teknik direktörü muhakkak suçlasın. Desin ki hiç çalıştırmamış, takımı hiç çalıştırmamış, antrenman yapmamış, o olmamış, bu olmamış. Merak etmeyin.
Yani yeni yönetime size yaranmak için ortaya çıkacak olan kimseler bu tezinizi muhakkak savunacaktır. Hatta emin olun sizden daha fazla savunacaktır. Ve e, gerçekten o sizi destekleyen insanlar farkında olmadan, siz bile farkında olmadan sizin hep yanınızda olacaklardır. Ama yalnızca bu işte çok ilginç, çok tehlikeli bir şey var. Hani o sizi destekleyecek olan insanlar var ya, siz gittiğiniz zaman emin olun size en ağır küfürleri de onlar edeceklerdir. O yüzden bu da aklınızda bulunsun. beş. Tecrübe çok önemli. Bunu unutmayın. Baktınız rakipler sizden iyi durumda, sizden iyi sonuçlar alıyor. Hemen kendi aranızda muhakkak bir kavga çıkartın. Birileri sizin istifa edeceğinizi yazsın mesela. Teknik adamınızı göndereceğiniz veya onun mutsuz olduğu, onun ayrılacağı haberleri ayyuka çıksın. Bunu muhakkak aldığınız kötü bir sonuç sonrasında yapın ama. Yani bu, bu çok önemli. Aldığınız kötü bir sonuç sonrasında hemen yapın. Aldığınız kötü sonuç bir anda unutulur. Gündem değişir. Takımın kötü gitmesi, kötü bir şekilde yönetmeniz, bunların hepsi unutulur. Bakın, bunun bir iyi tarafı da şudur. Eğer sonrasında iyi bir sonuç alırsanız herkes der ki ya bak görüyor musun, her şeye rağmen kazanıyor, ellerinden geleni yapı- yapıyorlar derler. Bak bu çok önemli. Taraftar açısından da çok çok önemli. Taraftar bu durumdan çok etkilenir ve bu gerçekten çok güçlü bir yöntemdir ama tehlikelidir. Dikkat edin. Ee, ama muhakkak sonucu iyi bir şekilde alırsınız. altı. Durup durup eski olayları muhakkak gündeme getirin. Ne bileyim işte eski aldığınız bir kupa olabilir, kaçırdığınız bir şampiyonluk olabilir. Bak bu çok iyi. Kaçırdığınız şampiyonluk en iyilerden bir tanesi. Yani mesela şey diyebilirsiniz. O sene hakkımız yendi. Aslında biz şampiyon olacaktık. Bizim şampiyonluğumuz engellendi. Bizim şampiyonluğumuz, biz şampiyonduk aslında. Onlar değildi gibi bir sürü şeyler söyleyin. Her sıkıştığınızda, her kötü durumda da muhakkak bunu söyleyin. Bu size inanılmaz bir zaman kazandırır. Gerçekten. Garip, anlaşılmaz atasözleri de söyleyin bu arada. Ee, ve anlaşılmaz kelimeler edin. Anlaşılmaz cümleler kurun. Ya bunun bir anlamının olmasının da önemi yok. Zaten sizin yerinize birileri bunlara bir anlam yüklemek isteyeceklerdir. O anlam yüklediği süre içerisinde de sizin eliniz rahatlar. Size zaman kazandırır, rahatlamanızı sağlar.
yedi. Bakın en önemlisi. Yedincisi en önemlisi. Sizin lehinize hata olduğunda veya lehinize karar alındığında kesinlikle hiç sesinizi çıkartmayın. Hak ve adaletten söz etmeden federasyona, hakemlere güveniyoruz deyin. Bak bu çok önemli ama merak etmeyin. Daha önce söylediğiniz her şey unutulmuştur. Yani onlar e, unutulmuştur, gitmiştir. Evet. Belki bütün bu anlattıklarımı duyan taraftar artık kandırılmaz diye düşünüyorum ama hatta düşünmek istiyorum fakat unuttuğum şey belki taraftar kandırılmak istiyordur. Hani taraftarın kandırılmak istediği fikrini unutuyorum. Mesela iş yerine gittiğinde veya e, okula gittiğinde hani takımı kötü gidiyor. Takımı kötü gittiği için arkadaşları ona takılıyor. Takıldığı zaman hani şunu diyemiyordur belki. Olsun, bu spor. Yenmek de var, yenilmek de var. Keyif aldık, güzeldi. Siz de yeneceksiniz, biz de yeneceğiz. Belki diyemiyordur. Sizin deminden beri anlattığım bahanelerinizi kullanmak istiyordur. Belki ona daha kolay gelecektir böyle söylemek. Hatta bu sadece iş yerinde, okulda çocuk veya normal bir insan değil, üst düzey insanlar bile bunu demeyecektir. Bunun bir spor olduğunu düşünmeyecektir. Onun yerine sizin biraz evvel bahsettiğim bahanelerinizi pat diye kabul edecektir. Onu söyleyecektir. Kolayına gelecektir. Efendim, kandırılmayın. Sevgili taraftarlar, kandırılmayın. Bu takımlar sizin. Bu takımlar hepimizin. Burada bahsettiğim bütün bu bahaneler ve bu rehberdeki maddeler tek bir takım için söylenmiş bir şey değil. Herkes için. Herkes için geçerli. Bütün bunların hepsini dönem dönem Beşiktaş yapıyor, Fenerbahçe yapıyor, Galatasaray yapıyor, Trabzonspor yapıyor, Bursaspor yapıyor, Gençler Birliği yapıyor, Ankaragücü yapıyor, Kayserispor yapıyor, yapıyor ve yapmaya da devam edecek. Burada önemli olan sizin artık bizi kandırmayın demeniz. Biz artık bu yaptıklarınızı yemiyoruz demeniz. Kalın sağlıcakla.